Yeni yıla girerken hepimiz için en önemli olan şeyler, en merak ettiğimiz medikal estetik doktoru, uzman doktor Hayal Duman Şeker hocam geliyor. Hocam şöyle buyurun, hoş geldiniz.
Hoş buldum, merhaba.
Çok güzelsiniz.
Teşekkür ederim, o sizin güzelliğiniz.
Peki Hayal hocam, kendinizden önce biraz bahsedin, sizi tanıyalım.
Evet, Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi ile bir hikayeye başladım. Akabinde uzmanlık olarak Fransa Montpellier Üniversitesi e, devam etti Paris'te. E, geriye döndükten sonra konuyla ilgili Türkiye'de denklik işlemleri olması gerekiyor bu işi yapabilmeniz için yurt dışı mezun olduğunuzdan dolayı.
Tabii.
Bunları tamamladık. Ondan sonra e, tahmin ediyorum ki her şey yolunda gitti. Şanslı olan hekimlerden biriydim. Çok iyi hocalarla bir araya geldim. Yolu devam ediyoruz, yürüyoruz. Ödül törenlerimiz, televizyon programlarımız. Mutluyum.
Harika, harika Hayal hocam. Peki medikal estetik nedir? Şöyle bir anlatalım, ondan sonra detaylara gireceğiz Hayal hocam.
Evet. Medikal estetiğe ben genel olarak sırlarla dolu bir dünya diyorum. Gerçekten sır küpü. Çünkü e, anatomi, insan anatomisi çok değişken. Parmak izi ne kadar farklıysa yapılan aslında işlemler kişiye göre alınan kararlar olduğu için çok sırlarla dolu. Ama genel anlamda hekimler tarafından icra edilen, e, yüzümüzde veya vücudumuzun diğer bölgelerinde yaşımız ilerledikçe bizi huzursuz eden noktalarda en doğru tanıları koyup en doğru reçeteyi uygulamak diyebiliriz.
Peki e, medikal estetik e, basamakları var.
Kesinlikle.
Nedir medikal estetik basamakları?
Evet, e, medikal estetik basamakları öncelikle şu açıdan çok önemli. E, ameliyatlar en son. Hep normal vücut sağlığı için de aynı şeyi söylüyoruz. Daha basit yöntemlerle çözebileceğimiz durumlar söz konusuysa genç yaşlarda mezoterapiler, P R P'ler vesaireler, koruyucu kaynaklar. Akabinde birazcık daha ilerlediğimizde kolajen eksilmesiyle dolgular, biraz daha ilerlediğimizde kas erimesi veya buna benzer durumlarla yer çekimi hareketinin bize verdiği hasarları, ip askılar.
Ya.
Ha, bunun akabinde bir süre daha geçtiğinde sadece bunların yeterli olmayacağı durumlarda mini ameliyatlar ve bu önceki saydığım basamak kombinleri şeklinde olmalı. Çünkü önümüzü kesmemek lazım. Yani ne kadar masum başlarsak o kadar uzun süre birlikte yol alıp daha iyi görünebiliriz.
Bu basamakların en önemlisi yüzde sarkma.
Evet, maalesef öyle.
Yüzde sarkma uygulamaları neler? Neler yapıyorsunuz hocam?
Evet, yüz sarkmalarında takip ettiğimiz noktalar var. Tabii yaşa göre, yaşlanmaya göre dolgu, ip askı, mini yüz germe yine bir basamak var. Ee, kişinin e, talebi de tabii ki burada çok önemli. Yani ne görmek istiyor bir danışan, onu e, önce değerlendirmek lazım. Sonra hekimler olarak biz acaba neyi uygun görüyoruz tecrübelerimize dayalı. Biraz onu değerlendirmek lazım ama en çok bu konuda kontür hat dolguları, dinamik dolgular, artı Fransız askılar, ip askılar, belki deri altı örümcek ağlar gibi diyebiliriz.
Peki e, en sık yapılan işlem, en çok ne, ne yapıyorsunuz hocam?
Evet, son zamanlarda en Ee, gerçekten manidar sonuçlar veriliyor. Tabii burada şey çok önemli. Yani e, neredesiniz, bunu uygulayacak e, hekiminiz kim? Bunlardan emin olmak lazım. Çünkü doğru dokunuşlar çok önemli. İp askılarda özellikle Fransız askıysa kasa hitap eder dokunuşlar yapmak lazım.
Nedir Fransız askısı? Neden Fransız askısı demişler?
Aslında e, Fransız askısı denilmesinin öyle çok özellikli bir nedeni yok. Sadece yüz tipinde Hollywood ve Fransız iskeletine benzeyen modeller Fransız askılarla daha kolay elde edilebiliyor.
Hmm.
O e, güç kaynaklı askılar. E, kas içerisine uygulanabiliyor. Dolayısıyla sarkmanın ana kaynağı kas olduğu için o liflerin içini güçlendirme gibi bir şans bulmuş oluyoruz ve biraz uzun ömürlü.
Evet.
E, o yüzden tercih ediyoruz daha çok.
Nerelere yapıyorsunuz ipleri?
E, vücudun her bölgesine yapılabilir. Ben meme, kalça, kol sarkmaları mesela. Ee, çok manidar, evet, gıdı sarkmalarında mesela manidar sonuçlarımız var, boyun dekoltesinde.
Çok iyi.
Ee, şöyle oluyor, e, şimdi tabii ki her anatomiye göre yerleştirmek lazım.
Kolda ne, nasıl çekiyorsunuz hocam?
Yüzde bambaşka yerleştirme şekilleri var ama hani kol ya da meme ise tabii ki burada ip sayıları artıyor.
Tabii ki. Koltuk altına mı çekiyorsunuz?
Koltuk altından ip sayıları artıyor. Giriş noktalarınız, giriş noktasından geriye doğru çekmek.
Çok iyi ya.
Yani e, kesinlikle ameliyat olmalı demediğimiz danışanlarda hem e, makul, hem ekonomik, hem iyi bir görüntü, sağlıklı bir görüntü diyebilirim.
Evet. Bir de daha çabuk e, rutin hayata dönüş.
Kesinlikle tabii, yani mesela bir meme sarkmasında işte ona on gibi Fransız askıyla hakikaten manidar bir sonuçla memeyi toparlayabiliyoruz. Kalçayı, kalçayı dikleştirebiliyoruz. Gerek duyuyorsak içerisine dolgu kompini yapabiliyoruz.
Kalçayı çeker mi ya ip?
Çekiyor, vallahi çekiyor.
Allah, aa, çok hoşuma gitti.
<laughs> Burada miktar çok önemli.
Bunu ilk defa duydum.
Yani
Hayret. Ben bunu nasıl kaçırdım?
istediğimiz sonuçları alabilmek için yaptığımız her yöntemde ameliyat harici ise miktar önemli. Dolgunun miktarı ne kadar ne kadar olmalı? Şimdi bazen şu oluyor, işte dolgu, evet tam dolgu yaptırayım ve daha iyi görüneyim. Şimdi bir emele mi ihtiyacınız var? Bir emelden daha yüksek sayılara mı ihtiyacınız var? İplerde de aynı şey. Bir kalçayı asmak istiyorsanız belki de otuz ip kullanmamız gerekecek ama biz bunu başarıyla.
Ha. Ay harika vallahi. Bunu ilk defa duydum Hayal <laughs> Hocam. Peki ileri dolgu teknikleri diye bir şey var.
Evet.
Nelerdir?
İleri dolgu teknikleri, birincisi yüzde M L sayısı yüksek olanlar, on M L'ler ve üzeri. Dinamik dolgular dediğimiz, e, keskin hatlı kontür hatlar dediğimiz gibi. Ama aslında asıl ileri olanlar meme dolguları, popo dolguları şeklinde. Bu da ikiye ayrılıyorlar. Lipofilling, yani kendi yağ dokumuzla yaptıklarımız var. Onun dışında laboratuvar ortamında insan vücudunun kendi yağ oranına en yakın kalitede yine hyaluronik asit bazlı ham madde olarak Hazırlanmış steril ürünler var ya da onları tercih ederek gidebiliyoruz.
Ya sizin gibi işte uzmanları bu yüzden sizin gibi kıymetli uzmanları çıkarıyorum. Her yerde her şeyde Allah aşkına yaptırmayın. Başınıza bir sürü şeyler geliyor. Dikkat edin. Bakın gitmiş nerelerde okumuş, nerelerde bunun eğitimini almış.
Yani tabii çok kirli bilgi de var. Ee, üzülerek söylüyorum, çok kirli e, maalesef icralar da var.
Evet.
E, tabii dikkat etmek lazım. Yani her şeyden öncesi sağlık. Bu önemli.
Evet.
Yani Allah korusun şimdi basit bir dolguyla neden damar içine sıkılsın? Niye sizin dolaşımınız bozulsun? Niye ölesiniz yani?
Tabii.
Şimdi kliniğinizden içeri birisi geliyor gidiyor her ne oluyorsa ya da X bir noktada.
Evet.
E, elini kolunu sallayarak sağlıklı bir şekilde geliyor. Bir kalça dolgusu yapıyorsunuz, yirmi dört saat sonra ölüyor. Kötü şeyler.
Doğru. Bir de güzelleşmek uğruna insanların başına türlü türlü şeyler geliyor.
O yüzden dikkat etmek lazım. Tabii yani bir de psikoloji de e, şey yapıyor. Yani ben mesela ruh sağlığı diyorum güzelliğe.
Evet.
Bu çok önemli. O da bir sağlık çünkü. Ruh sağlığınız iyiyse beden <laughs> sağlığınız iyi.
Tabii.
Bir de öyle de bir durum var. O yüzden dikkatli olmak lazım.
Kesinlikle hemfikirim. Peki Hayal Hocam, gündemde olan mezoterapiler neler? En yeni teknikler neler?
Evet, e, son zamanlarda teknikleri kombinlemekte aslında ben daha çok doğru cevaplar e, alıyorum. Şimdi bölgesel zayıflamalarımız var. E, hani yine ameliyatlara gerek duymadan, liposuction'lara, o ağır travmatik durumlara gerek duymadan belli yağ oranlarında bölgesel olarak enjekte edebildiğimiz amino asit içerikli isim koyduğumuz e, bir takım yağ parçalayan kürler var. Onlar mix halindeler. E, Bunları danışan kişi eğer uygunsa bu profile hem sarkmasını hem e, var olan yağ oranını daha kolay vücudundan atması için e, yaptığımız işlemler var. E, Adına lipofilling'e benzer bir yöntem, hatta lipolitik diyoruz veya sıcak lipoliz olarak biliniyor. Bunların yanına cihazlar kombinliyoruz. Yani yağı parçaladıktan sonra ne kadar çok orada vücut tarafından emilmesini sağlayabileceğimiz hücresel cihazlar varsa bu konunun uzmanı arkadaşlarımızla bir araya gelip kombin sonuçları olur son zamanlarda. Ee, onun dışında mezoterapi gruplarında gençlik aşıları, kolajen aşıları, aquashine'lar vesaire e, bunlar üzerine daha çok yönelik gidiyoruz. Hatta P R P, evet.
P R P. Evet.
Çok yakın bir zamanda mezoterapi kongresine katıldım. Ee, sevgili hocam Murat Topoğlu. Ee, birlikteydik mezoterapi kongresinde, evet.
Daha çok sevgiler. Çok sevgiler Murat Topoğlu'na.
Ee, ben de çok sevgilerimi iletiyorum. Çok kıymetli bir hocam gerçekten. Ondan da çok şey öğrendim. E, dolayısıyla e, en son e, hareketler yine akupunkturlar, hmm. zayıflamalar mezoterapi alanında ve yüz gençleştirmede e, cilt lekelerinde aquashine, yüzde parlaklık, işte Fransız ışıltısı, Paris ışıltısı gibi isimlerle evet hareket ediyoruz.
Evet, Paris ışıltısı. Şimdi yılbaşı yaklaşıyor. Hanımlar bir e, telaşa girdiler. Şöyle ışıl ışıl olmak istiyorlar.
Öyle olduk.
Her kadın zaten e, hak ediyor.
Hepimiz için.
Her kadın da güzeldir bence.
Aynen evet.
Peki günümüzde en çok tercih edilen medikal estetik işlemler neler? En çok gelip Hayal Hocam senden ne istiyorlar?
Dolgu botoks. O artık çok e, aşina olduk yani ülke olarak da.
Değil mi?
E, şimdi şöyle, aslında Türkiye e, her zaman sağlık açısından yetiştirdiği hekimlerle ön planda oldu. Bunu bütün dünya genelinde biliyoruz.
Evet.
E, hakikaten de çok güzel öyle olması. Fakat medikal estetik bizde biraz dünya geneline göre geç girdi. Yani hani anlatılması, uygulanması, yapılması veya kabullenilmesi. Müslüman ülkelerde birazcık daha geç olur zaten bu işler genellikle.
Hmm.
E, dolayısıyla şöyle tamamlayacağım. E, Hem kişiler e, en çok dolgu botoks istiyorlar.
En çok ne istiyorlar? Heh.
O dolgu botoksa aşina oldukları için yıllardır bu böyle.
Buna kararı siz mi veriyorsunuz? Yani yüze bakıp analiz edip ona göre.
Tabii aslında olması gereken o ama bir danışan, bir danışan e, tabii ki şikayetleri, daha önce e, deneyimleri varsa bu deneyimlerle ya da tahmini bildiği kadar fikirleriyle bir başvuruda bulunuyor ama e, elbette ki kişiye en uygun olanı tercih edilmeli.
Peki Hayal Hocam, dudak dolgusunun günümüzde yapılma sebepleri neler? Kimler tercih edebilir? Aslında dudak dolgusu nasıl yapılmalıdır?
Evet. Dudak dolgusu e, yani yirmi yaşında artık e, nasıl on sekiz yaşını geçmiş, hukuksal olarak tabii bu önemli. on sekiz yaşının üzerinde dudaklarında yeni bir görüntü görmek isteyen, biraz dolgunluk isteyen ya da dudağına yeni bir şekil vermek isteyen, kontür hattı görmek isteyen, yüzüne yakışacak bir şekilde bizim de kararları desteklediğimiz şekilde uygulanabilir. Ee, aslında dolguların çok yaşı yoktur hukuksal boyut dışında çünkü hyaluronik asit ve kolajen bağ dokudan oluşurlar.
Evet. Bir zararı da yok.
Dolayısıyla bu vücudunuzda var olan bir şey zaten.
Evet.
Sadece zaman ilerledikçe eksilebiliyor ya da genetiğinizde hiç olmayabiliyor dudağınız. İnce dudak yapısına sahip olabiliyorsunuz.
Ya, evet.
Bu gibi durumlarda manidar sonuçlar veriyor. Mutlu oluyoruz yani.
Peki medikal estetik işlemlerinin yaş sınırı var mı? Biraz önce de bahsettik.
Evet, gene geleceğim oraya.
Çünkü bakıyorum estetik artık çok küçük yaşlara kadar indi.
<clears throat> Evet, küçük yaşlara indi. Şimdi e, eğer e, abartılı dokunuşlar, e, işte botokslarda yüksek dozlar, dolgularda yüksek dozlar yoksa aslında masumlar.
Ama istiyor işte kızlar. Kızlar çok istiyorlar.
Ama genç kızlarımız dediğiniz gibi birazcık daha işte hani, hani medyada izliyorlar, arkadaşlarını da görüyorlar, daha kolay erişebiliyoruz.
Evet, istiyorlar. Dünyayı takip ediyorlar şekerim.
Tabii tabii tabii.
Çünkü ellerinde artık dünya var ellerinde.
<clears throat> Teknoloji, teknoloji avuçlarının içinde.
Tek, teknolojiyle dünyayı görüyorlar.
Dolayısıyla tabii gördükleri, tanımadıkları için istemeleri çok normal. Ama ne kadar masumane giderlerse az miktarlarla, e, ne kadar yirmi beşli yaşlardan sonra başlarlarsa benim için daha iyi.
Peki gözaltı ışık dolgusu var bir de.
Evet.
Gözaltı mesela şimdi yılbaşı üzeri kadınlar isterler bunu. Erkekler de yaptırıyor gerçi.
Evet, artık öyle.
Tabii canım yaptırsınlar ya.
Evet, erkek hast-, erkek danışanlar da çok.
Kim kendini nasıl iyi hissediyorsa yaptırsın.
Evet, evet.
Gözaltı ışık dolgusu nedir? Gözaltı morluklarının tedavisinde gözaltı ışık dolgusunun yeri nedir Hayal Hocam?
Şöyle, gözaltı ışık dolgusu aslında ikiye ayrılıyor faktör olarak. Çapraz bağlı dolgular Çapraz bağsız hyaluronik asitler. Aslında ham madde aynı. İkisinin de ham maddesi hyaluronik asit.
Hmm.
Fakat çalışma şeklinde, kuvvetlendirme şeklinde çapraz bağlı ve çapraz bağsız olarak ikiye ayrılıyor. Çapraz bağsız olanlar mezoterapi grubuna giriyor. Çapraz bağlı olanlar dolgu grubuna giriyor. Şimdi gözünüzde sadece morluk değil, hem çökme, çökme kaynaklı morluk söz konusuysa o zaman çapraz bağlı dolgu gruplarını seçiyoruz. Ama çok manidar bir çökme yoksa, minimalize bir çökmeyle bir renk koyuluğu varsa çapraz bağsız olanları tercih ediyoruz. Çünkü aksi takdirde gözünüze torbalanmaya sebebiyet verir.
Hmm. O da görmeyi bile engeller.
Tabii tabii. Yani iyi bir şey yapalım derken aslında hoş olmayan bir görüntü oluşur.
Zamanla yüzümüzde çökme, aşağı düşme, ağlak ve depresyon geçirmiş gibi bir ifade oluşuyor. Bunları nasıl iyileştirebiliriz?
Orta yüz hattı ve göz hattı çok önemli yüzde. E, çünkü size nasıl göründüğünüzü şu iki bölge anlatır, dışarıdan ya da kendinize.
Hmm.
Dolayısıyla elmacık kemikler, şakak bölgeleri, e, kaş göz aralığı veya alın bölgesi. Çünkü sarkma veya o e, istemediğimiz görüntü, ağır görüntü saç dibinden sarkmaya başladığımız için öyle. Dolayısıyla ip askı kombinleri, dolgu kombinleri bu şekilde tedavilerle en net ve en e, göz alıcı çözümler. Dolgu seçiyorsak bunlar yüksek emelli. Bir de bu kombin, yani şimdi şöyle düşünün. Nazolabiyalleriniz ve orta yüz hattınızın e, kötü görünmesinin artık kırklı yaşlar ve hele hele üzerindeyseniz iki ayrı nedeni var.
Evet.
kırk yaş öncesinde sadece kolajen eksikliği, bunun reçetesi dolgu ve evet bir cevap aldım. Fakat kırk yaş ve üzerindeyseniz sarkmanın da eşlik ettiği bir durum söz konusu. Yani biraz asmak, biraz da doldurmak gerekir. Çünkü bunlar yaratılış gereği bir bütünken gençlik zaten.
Aslında danışanlarınızı karşınıza aldığınızda siz konuşurken oraya bunu yapmak lazım, buraya bunu yapmak lazım.
Tabii tabii tabii.
Değil mi?
Yani mesleki <laughs> o oluşuyor.
Konuşurken. <laughs> Değil mi?
Evet, oluşuyor.
Peki birkaç tane sosyal medya sorusu soracağım Hayal Hocam.
Tabii buyurun lütfen.
otuz yaşındayım, dudak dolgusu yaptırmak istiyorum. Dudağımın bir tarafı yamuk. Dolgu işlemiyle eşitlemek mümkün mü?
Şimdi şöyle, eğer e, danışan benim bildiğim ya da ne kullanıldığından emin olduğum bir danışan ise aynı e, noktadan gidip eşitlenebilir. Fakat ben e, bilmediğim için çoğu danışanda daha önceki daha önceki yapılan işlemler ya bir işlem sonrası mı oldu ya da kendiliğinden mi öyle?
Daha bence yaptırmamış. Kendiliğinden.
Bunlar kendiliğindense yapılabilir.
Daha güzel tabii.
Yapılabilir, düzeltilebilir ama daha önce yapılmış bir işlem alt tabanda nasıl bir şey kullanıldığını, ne miktarda uygulandığını bilmiyorsak eğer, buradaki şöyle olması lazım.
En zoru, en zoru o.
Önce onu eriteceğiz. Vücuttan tamamen atılımını sağlayacağız. Ondan sonra yeni bir dokunuşla yeni bir dudak oluşturacağız.
Ya bir görmek lazım.
En sağlıklı olanı o. Tabii görmek lazım.
Harika bir sohbetti. Medikal estetik doktoru, uzman doktor Hayal Duman Şeker hanımefendi. Teşekkürler ediyoruz.
Görüşmek üzere. Çok ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler.
Hoşça kalın.
Teşekkürler.